Doğuş Otomotion Maslak İstanbul'dan startı sunmaya devam ediyoruz. Fazla bir şey söylemiyorum. Burcu Çetinkaya, Volkswagen Pazarlama Müdürü, Volkswagen Binek Araçlar Pazarlama Müdürü Okan Aydın'a direkt soruyla girecek hemen.
Yeni neler var? Ne tip yenilikler bizleri bekliyor Volkswagen adına?
Ceket, pardon öyle bir soru, yeni neler var? Ceket stili mi, pantolon mu, ayakkabı mı?
Valla her şey olabilir. Bunun içinde yeni projeler olabilir, yeni pazarlama stratejileri olabilir, yeni çıkan araçlar olabilir.
Peki.
Sondan başlayalım yeni çıkan araçlardan. 2008 yılı bizim merakla beklediğimiz bir yıldı. Markada çalışan arkadaşlar olarak, ekip olaraktan. Özellikle 2008 yılının ikinci yarısıyla beraber ürün portföyümüzde ciddi bir genişleme olacak. Böyle hemen arkası arkasına birkaç tane modelimizin lansmanını gerçekleştireceğiz. Bunlardan ilki Touareg'in küçük kardeşi sloganıyla çıkan kompakt 4x4 segmentindeki aracımız Tiguan. Onu tahmin ediyorum 2009 model yılı olarak Ağustos ayı gibi tüketicilerimizle buluşturuyor olacağız. Bayağı uzun süredir beklenen önemli bir model çünkü.
Söz istiyorum. Yani Touareg'in bir altı mı geliyor, bir ufağı mı?
Buyurun. Evet, o segmenti iki gruba ayırıyoruz biz kendi içinde. Lüks 4x4'lerle biraz daha normal 4x4'ler diye ebat olarak daha küçük, fiyat olarak biraz daha alt kategoride yer alan 4x4'ler. Üst tarafta lüks SUV'lerin aracında lüks 4x4'ler ise Touareg'le rekabet ediyoruz. Alt tarafa da Tiguan gelecek. Hemen akabinde de iki tane yine önemli modelimiz var. Bunlardan bir tanesi muhtemelen siz de yakından biliyorsunuzdur. Scirocco. Eski 70'lerin efsane modeli Scirocco'nun yeniden yorumu.
Efsane.
İki kapılı sport coupe tarzı bir araç olacak. Onu yine yılın ikinci yarısında sunacağız. Hemen arkasından da geçtiğimiz günlerde Amerika'da Detroit fuarında tanıtımı yapılan Passat CC, yani Passat Comfort Coupe. Bu da çok özel bir araç. 4 kapılı ama 4 kişilik spor coupe bir araç. Bu üç yeni aracı model yelpazemize ekliyor olacağız. 2008 o anlamda özellikle ikinci yarıda bizim açımızdan yeniliklerle dolu.
Bu müzikle otomotivciler, yani müzik gruplarıyla otomotivcilerin bir bileşkesi olmaya başladı. Eski şarkılara cover dedikleri böyle 25 yıl 30 yıl önceki şarkılara şekil veriyorlar. Aynı şarkıyı tekrar önümüze sunuyorlar. Biz de yeniymiş gibi dinliyoruz. Siz de Scirocco'yu alıyorsunuz ve yeni bir otomobil diye sunuyorsunuz bize, değil mi?
Kısmen ama şunu da eklemem lazım. İnsanlar için tabii ki eskide belli bir noktaya gelmiş, o anlamda belli bir boşluğu dolduran özel şarkılar da olabilir, özel araçlar da olabilir.
<laughs> Evet, doğru.
O anlamda Scirocco tabii ki eskideki aracın yeni bir yorumu, fakat sadece dış görünüşü değiştirilmiş farklı bir yorumu değil. Motorundan teknolojisine, sürüş dinamiklerinden malzeme kalitesine vesaire birçok unsur tamamen günümüz teknolojisiyle oluşturulmuş durumda.
Tabii ki.
O anlamda çok farklı lezzetler sunacağına, tıpkı o parçaların coverlarında da farklı lezzetler olduğu gibi inanıyorum ben.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hele hele.
Yani geçmişin duygularıyla günümüzün teknolojisini birleştiriyoruz diyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Burcu, diyorum ya, bu programı sen sunmalısın. Ben gereksizim. Çok daha başarılısın. Değil mi Burcu Yaksun?
Ama benim biliyorsun Kanal 24'te Otomobil Sevdası isimli bir programım var ve ben onu sunuyorum. Ama bunun karşılığında <laughs>
Tabii biz oraya dıt koyacağız çocuklar. Oraya bir dıt koyacağız. O hangi kanalsa orada bir dıt sesi gelecek.
Evet,
sonuçta ben Otomobil Sevdası programını sunduğum için bu yardımlarım karşılığında ben de seni konuk olarak bekliyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda.
Elbette ama bir söz vereceksin. Lütfen köpeğe havladığın gibi bir kere ben bunu görmeliyim. Yani o köpeğe havla.
Bu hafta Cuma günü saat 10'da Show TV'de Dıt izleyebilirsiniz.
<laughs> Peki. Okan Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
2008'de her şey isteğiniz doğrultusunda olsun.
Sağ olun sizler için de inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Burcu Hanım, sunuculuğunuz için çok çok teşekkür ederiz.
Davetiniz için ben teşekkür ederim.
Ne demek? 2008'de size de her şey gayet başarılı gelsin. İstediğiniz sonuçları alın. Berna, geç Burcu'yu lütfen. Bir de tabii normal istemimizi iletelim. Araç kullanırken cep telefonuyla konuşmayalım. Alkollü araç kullanmayalım.
Alkollü araç kullananların araçlarına binmeyelim.
Emniyet kemerimizi takalım.
Binmeyelim. Emniyet kemerini her zaman bağlayalım, değil mi?
Bir de benim kendi adıma çok dikkat ettiğim bir nokta var. Gereksiz yere şerit de değiştirmeyin.
O tabii, o en büyük hastalığımız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim iyi akşamlar. Görüşmek üzere.